Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Delisi Pro Gaming'ten Emre. Bugün sizlerle e, Bandicam'ın e, süresini arttırmayı göstereceğim. Gördüğünüz üzere şuradan geneli tıklıyoruz ve buradan yani, yani bunu istediğinizi seçebilirsiniz. Zaten Bandicam iki bin on dört bu arada. Buradan kaydı otomatik tamamla diyor. Zamana göre diyoruz, ayarlar diyoruz. Ee, böyle diyorsunuz. Böyle bir ekran çıkıyor. Ee, kayıt süresi diyorsunuz. Buraya böyle tıklıyorsunuz ve kaç saat çekmek istediğiniz veya kaç dakika çekmek istediğinizi yazıyorsunuz. Tamam diyoruz. Tamam diyoruz. Bakın otuz dakika. İsterseniz ben bunu hemen değiştireyim. Bakın yirmi yapalım. Tamam diyorum. Bakın yirmi oldu. Ee, bu videoda bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Bu da Bandicam. Benden size Bandicam'dan bir tane bilgi olsun. Abone olmayı unutmayınız.